T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor iki bin yirmi bir son bölümde eleme adayının kim olduğu ve ilk bireysel dokunulmazlık oyununu kimin kazandığı ile ilgili tüm bilgiler şöyle. on dört Haziran iki bin yirmi bir Pazartesi günü T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor iki bin yirmi bir son bölümde, önceki gün yapılan eleme konseyinde kırmızı takım yarışmacısı Survivor Batuhan'ın elenmesinin ardından ilk kritik öneme sahip bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Yarışmacıların bireysel olarak mücadele ettiği yarışmada her oyun yarışmacıların yüksek performans grafiği çizmesiyle sonuçlandı. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununda Survivor Dora, Ayşe ve İsmail'in oyunlardaki başarısı dikkatleri üzerine topladı. Sayıları dünkü eleme sonrasında altıya düşen yarışmacılar, haftanın ilk kritik bireysel dokunulmazlık oyununa sıralama turuyla başladı. Sıralama oyununda en başarılı süreye sahip olan İsmail ve Poyraz yarı finale kaldı. Diğer yarışmacılar ise Ayşe Aleyna, Dora Berkay eşleşmesiyle yarı finale çıkmak için mücadele etti. Dora Berkay karşılaşmasında kazanan taraf Dora oldu ve Berkay'ı saf dışı bıraktı. Ayşe Aleyna eşleşmesinde ise sevinen taraf Ayşe oldu ve böylelikle ön eleme turundan yarı finale çıkan isimler Dora ve Ayşe oldu. Yarı final mücadelelerine geçildiğinde ise eşleşmeler İsmail Dora, Ayşe Poyraz şeklinde oldu. Takım arkadaşı Poyraz ile zorlu parkura çıkan Ayşe, çizdiği performans grafiği ve atış başarısıyla, Poyraz'a sayı dahi vermeyerek beş sıfırlık skorla adını finale yazdıran ilk isim oldu. Yarı finalin diğer bir eşlemesi olan İsmail Dora mücadelesinde ise başarılı gidişini sürdürerek skoru dört iki üstünlüğe taşıyan Dora, Survivor İsmail Balaban'ın peş peşe aldığı sayılarla geriden gelerek skoru beş dört olarak güncellemesiyle oyunu kaybetti ve kritik bireysel dokunulmazlık oyununda İsmail, finale adını yazdıran ikinci yarışmacı oldu. Böylelikle kritik dokunulmazlık oyununda finalin adı Ayşe İsmail oldu. Survivor iki bin yirmi bir son bölümde oynanan dokunulmazlık oyununda en başarılı performansı gösteren yarışmacılar arasında yer alan Ayşe, İsmail karşısında peş peşe aldığı mağlubiyetlerle başarısız oldu ve Survivor yüz on dokuzuncu bölümün bireysel dokunulmazlık oyununu İsmail Balaban kazandı ve dokunulmazlık sembolü aldı. Dokunulmazlık oyununda başarılı olan ve dokunulmazlık sembolünü kazanan İsmail, aynı zamanda birden fazla ödülün de sahibi oldu. Survivor İsmail seçtiği Aleyna Kalaycıoğlu ve Berkay ile ödüle giderek, lüks otomobil kullanma, atıştırmalık yeme ve lüks villada yemek yeme, Survivor Meksika yarışmacılarıyla partide eğlenme gibi etkinliklere katıldı. Kıyasıya geçen dokunulmazlık oyunu sonrasında rakipleri karşısında başarılı olarak dokunulmazlık zırhı ve dokunulmazlık sembolüne sahip olan Survivor İsmail, Dominik Cumhuriyeti'nin ev sahipliğinde Acun Ilıcalı moderatörlüğünde yapılan Ada Konseyi'nde haftanın ilk eleme adayını seçme hakkını da kazandı. Ada Konseyi'nde Acun Ilıcalı tarafından eleme adayı seçtiği isim sorulan İsmail Balaban, bu haftanın ilk eleme adayı olarak Dora'yı seçtiğini söyledi ve haftanın ilk eleme potasına giden ismi mavi takım yarışmacısı Uğurtan Dora oldu.
Dominik Cumhuriyeti'nde mavi ve kırmızı takım yarışmacılarının katılımıyla gerçekleşen haftanın ilk ada konseyinde, moderatör Acun Ilıcalı tarafından her iki takımın yarışmacılarını da şaşırtan bir büyük final açıklaması yapıldı. Buna göre dokunulmazlık sembolü kazanan yarışmacılar arasında sembol finali yapılacak ve bu sembol oyununda kazanan yarışmacı Dominik'te elenme tehlikesi yaşamadan direkt olarak İstanbul'da yapılacak olan yarı finale gitme hakkını kazanacak.